Yiğitlik bulunur serde, yiğitlik bulunur serde, yedi iklimde her yerde.
Yaylaya Dedem Konaklı Allah var Ya neler neler.
Deva olur bin bir derde, dermandır Türk'ün türküsü.
Süleyman dayı geldi, geçiyor bizim oradan. Hem de böyle değnek atardı kolunu şöyle gezerdi Deli Süleyman bizim, Allah razı olsun. Adımızı vermezler orada. Yani Sefai Hoca hoş geldin yok. La Konakallı'nın torunu hoş geldin. Hoş bulduk, Allah razı olsun. Deli Süleyman da geçerken dedi. La dedi Konakallı'nın torunu ne edersiniz orada? Dedim Süleyman dayı fındık deşiriyoruz. Fındık topluyoruz yani. Eee dedi. Ne zaman gideceksiniz dedi. Ortadan birden öyle. Dedim ki yarın yarın Süleyman dayı. La dedi yarın gidecektiniz de dedi bugün niye gitmediniz? Bir gün önce varırdınız. <laughs> Allah razı olsun. Onun için ya derler ya deli düşünene kadar, akıllı düşünene kadar deli oğluna verirmiş, Allah razı olsun. Biraz da pek yakasını tutmaya da gelmiyor bu dünyanın. Sıkıntısı çok olur, Allah razı olsun. Ya zaten selam versen akıllı adam düşünür yani. Soğuk su yaylalarına başkanım oraya geçtik. Allah razı olsun. Ormanı çıkınca Hüseyin amcama böyle ceketi omzuna attı, baş parmağını tutup da böyle. Belinde de bir makaralı parabellum o zaman. Güneş de vurdu ya, nasıl da parlıyor biliyor musun makaralar. Abi arkasından gidiyorum. Biri bana diyor ki çek sık. Diyor bana diyor, duyuyor onu. Çocuğum ama. Öyle amcam da o zaman bir doksan. Öyle Allah razı olsun. Çek sık derken çektim ağzına, sıktım patladı. Amcam döndü elimden aldı, bana bir tokat vurdu. Yuvarlandım çayıra aşağı. Dedem bir kızdı orada. Lan ne vurdun torunuma? Hani bir kızar da in, iner adam yani, susar. Gittikçe yükseliyor. La oğlum niye vurdun torunuma? Ben de ilk erkek evladının ilk erkek torunuyum. Allah razı olsun. Dedi ki, la dedi benimdekine sahip çıksan av torunuma niye vurdun sen la o? Vurdu aşağı, yani vurdu çayırı aşağı, düşürdün onu, kızıyor ona. Yükseliyor da ben de korkuyorum. Ağlama ağlama yok, öyle yok öyle. Nereye ağlayacaksın, Allah razı olsun.
Dedi oğlum adamın aklına göre kusuruna bakılır. La bak çocuk dedi, bunun ne aklı var da sen bunda kusur aradın. Bizim Allah razı olsun Şana'nın yirmi beş yıldır imamı benim amcamın oğlu Mehmet Ali Hoca. Mehmet Ali dedim hadi kabirlere gidelim. Babamın kabri falan yaylada. Dedelerimin kabrini ziyaret ettik orada Yasin falan okuduk. Bunlar hep gözümün önüne geldi. yedi sekiz senedir bayağı rahat. Adamın aklına göre kusuruna bakacaksın. Zaten aklına göre kusuruna bakınca da kusurlu adam yok. Aklı o kadar Allah razı olsun. Ondan dolayı ya. Allah senin derdin bitmez ama zor uğraşacak. Allah razı olsun. Aklına göre böyle Allah var etsin ne olacak. Şeyde Mesnevi'de anlatır ya, adamın biri bazı programlarıma gelen arkadaşlarım çok iyi bilirler, Allah var etsin. Çoban ayağında çarık çarşıya inmiş. Çarşıda gezerken Celaleddin Rumi'nin anlatım tarzı ya, çarığın vitrindeki ayakkabılara gözü ilişmiş. Çarık dönmüş vitrindeki ayakkabılara demiş ki, ne demiş boyalanmışsınız, cilalanmışsınız, vitrinde kırım kırım kırıtıyorsunuz. Dağda bayırda gezen ben, çarın çamurun içinde gezen ben, taştan taşa deyip parçalanan ben, benim adım on paralık çarık, sen de cilalanmışsın, boyalanmışsın, ayakkabı vitrinde kırım kırım kırıtıyor. Bu Allah'a reva mı? Deyince vitrinden ayakkabı seslenmiş. Haşa mecliste. Ne diyorsun la çarık? Bir parça deriydin, ağzını kestiler, yüzüne iki düğüm attılar, çarık oldun. Ya ben deriydim, yüzümü kazıdılar. Preslere verdiler. Örsün üstünde çekiciyle çala çal anamı ağlattılar. O da yetmedi, kalıba koydular. Ağzımı çivilediler, tabanımı çivilediler. Ben bu vitrine gelene kadar ne dert ne çile çektim biliyor musun? O çileyi, derdi çek, sen de gel. Allah razı olsun. Kim ki canan için ölmez geldiğinde sırası. Arasat neredeseler iki kaşın arası. Mecnun sahraya çağırır sinemde ok yarası. Her yandan kılıç vurdular. Cana kalkan istemem. Kılıç degende başıma yere dökse zineti, servetime biçtiyseler bir nefeslik kıymeti, sefaiyem, sefaiyem bozulduysa bu devranın niyeti, hayratım garipler yesin, derde derman istemem.
Erenlerin alın teri nicedir. O tatlı sızının, o tatlı sızının yeri nicedir. Hak bir, tek bir dedik bizden ötesi. Delili şeref gördük, şan gördük. Bu dünyayı viran olmuş han gördük. Sefaiyem dağda taşta can gördük. Bizi yakan ataş, közden ötesi. Delilere bir nefes ol, farklı bir inanç şekli olabilir. İçeride sazları ayarlıyoruz, işte çay içiyoruz vesaire. Bir hanım kızdan bir delikanlı girdi içeriye. Allah razı olsun. Dedi Sefai abi sen bunu bilmezsin dedi. Benim anlatacaklarım bana sır olanın dışında. En sonunda dedi ki sen bunu bilmezsin Sefai abi dedi. Allah razı olsun dedim. Hayırdır? Bu dedi ne doğum günü bilir, bayram bilir. Bana bir gün bir çiçek alıp da gelmedi dedi. Buralarda derler ya Allah. Allah razı olsun. Dedi, bak eğitimciler bilir. Allah razı olsun. Pedagoji alanlar bilir. Allah var etsin. Psikanaliz beyni çocukken annesi ve babası arasındaki sosyal ilişkiyi gül olarak, çiçek olarak kodlamış beyni. Çiçek istiyor. Sevgi, ilgi, alaka, çiçek onda. Beyi de bir tane çiçek alıp gelmemiş. Ben de sigara içiyorum ama inşallah bırakanlar gibi inşallah. İki paket sigara içme, zıkkım iç, bir çiçek al da götür dedim. O da oturuyor orada. Allah razı olsun. Ya dedim, bak dedim ya böyle de çiçek istiyor. Ne kadar basit ya. Başka hiçbir problem yok ya. Çiçek istiyor ya. La saksı al saksı. De ki kurban oldum çiçek almayı unutuyorum ha bunu suladıkça sana kurban olayım de ne olur. Ne olur. Hakikaten ne olur. Hiç. Kapıyı çal eve çay yap kız olur içersin. Desen ki bak Allah sizden razı olsun. Bu, bu sosyal gerçek, bu meclisin işi değil ama vardır yani dışarılarda bu. Allah razı olsun. Gelsen eve desen ki selamun aleyküm kurban. Allah senden razı olsun. Dışarıda bir yoruldum ki biliyor musun? Ellerinden iki bardak yorgunluk çayı olsa içerim. Kurbanım sana. Diye emmoğlu vallahi keklik gibi seker önüne.
Oğlan da dedi ki Sefai abi öyle diyor, beni suçluyor ama dedi bir bardak çay istiyorum da kalk da iç diyormuş. Tencere kapak. Tabii bu problem hallolur kendi aralarında. Merak etmeyin diye söylüyorum. Bir sene sonra üç kişi geldiler yanıma. Sıkıntı yok. Bulduk sabaha karşı. Sabaha kadar sohbet ettik yani. Zaten sohbet sohbet açıyor. Bu çiçek de bayağı sıkıntı etti bana. Yani fertlerin psikolojik yapısı nette zor işler. Kuşluk vakti Ankara'ya geliyor. Burdur Gölü'nün kıyısında abi. Şalvarı çekmiş bacım. Başkanım şalvarı çekmiş. Allah sizden razı olsun onlardan da. Katıksız yörük. Yörük. Yapığı vurmuş, üstüne de bir dolak vurmuş. Hani bizim köylerde baş fazla ağrıdı mıydı? Patates koyarlar da dolak vururlar ya. Öyle bu ger. Ya ben seviyorum bu inançlarımı. Patatesi koyar buraya, bağlar, iyi olur. Nasıl iyi olur? Yar yaradan bilir, oraya ben karışmam. İyi olur ama. İnanmak ve teslim olmak. Hiçbir takva ve amel iman derecesine ulaşamaz. İman etmekte inanmak ve teslim olmak vardır. İyileşeceğine, iyileşeceğine. Bak hele böyle alkışlıyorsunuz ya, Allah sizden razı olsun. Nefsime tatlı geliyor ama. Bak. Celaleddin Rumi diyor ki nefis köpek diyor, ondan dalaşma diyor. Sahibiyle iyi geçin yeter diyor. Hemen diyor zaten, biliyor şu anda. Biliyor, huzurundayız yani. Nereye gidersen git. Bir diyor yalnız mı geldin? Gören göze göre yalnız. Ne başka ne diyeceğim? <laughs> Allah razı olsun. Oraya geldim. Elma kasalarını dizmişler abi oraya. Allah razı olsun. Enişte de yanında yirmi dört ayar yörük. Elmayı veriyor. Bacım siliyor siliyor tezgaha diziyor. Tenekeden biraz seyrettim. Tatlı tatlı da konuşuyorlar. Akşam çiçek kavgası, o tezgahı dizmek için ezandan önce kalkması lazım. Namazdan önce kalacak ki. Selamun aleyküm emmoğlu, pazar olsun dedim. Aleyküm selam emmoğlu, hoş geldin dedi. Nüanslar bile tutuyor, katıksız yürü. Yaklaştım, laf verdim. Emmoğlu elmayı sabah mı topladınız akşam mı? Bak dil nüansları tutarsa daha